Galatasaray yine bütün hatlarıyla rakip yarı alanda. Bir uzun top, bir hata ve gol! Gol, gol Umut Bulut! on dokuzuncu dakika Galatasaray bir sıfır önde. Golün altında imzası olan isim Umut Bulut. Çok büyük bir hata. Umut araya girdi. Fırsatçılığını konuşturdu ve golü attı. bir sıfır önde Galatasaray. Bu arada sarı kırmızılı tribünlerin bulunduğu bölgeden sahaya Cüneyt Çakır devam diyor. Kayt faul bekledi yardımcıya. Bir ikazı var. Bu arada savunmanın arkasına bir top. Offside pozisyonu yok. Umut, Umut vurdu ve golü attı. Umut Bulut'un golü. Umut'un kendisi ve takımı adına ikinci golü. Kayt burada topla hareketliydi. İki kişinin arasında kaldı. Faul bekledi Dirk Kuyt. Cüneyt Çakır oynayın dedi. O top devamında Umut'a bir gol pası oldu. Ve Umut Bulut bir kez daha Fenerbahçe filelerini havalandırdı.
Bu konuda da Fatih, Fatih Hoca'yı da tebrik etmek gerekir.
Eboué Hamit paslaşmaları. Umut araya girmek istedi. Caner. Penaltı dedi Cüneyt Çakır. Cüneyt Çakır penaltı dedi.
Ya, yardımcı hakem verdi penaltıyı.
Yardımcı hakemin, çizgideki hakemin uyarısı var. Umut ve Caner pozisyonun kahramanları. Bu pozisyon daha net bir
Penaltı.
Şimdi Selçuk topun gerisinde. doksanıncı dakika Mert kalede. Selçuk ve gol! Selçuk ve gol, Galatasaray üç iki önde. doksanıncı dakikada bir penaltı golü. Uzatmanın ilk devresindeyiz. Sevgili futbol severler, Süper Kupa'da. Hakan ortaladı. Bir kafa ve gol! Drogba'nın golü, Galatasaray bir sıfır önde. Olcan topun gerisinde. Olcan vurdu, topu ağlara gitti.
Ya uyandı ama elinden sekti.
Volkan köşeyi bildi ama top elinin altından ağlarla buluştu. Burak topun gerisine geçti. Volkan kalesinde. Kritik an. Burak vurdu, topu ağlara yolladı.
Bu oyuna reaksiyon göstermesi lazım Fener'in.
İkinci köşe vuruşu Galatasaray'ın, bir kafa, top ağlara gidiyor. Gol, Galatasaray finalde bir sıfır önde. Podolski denedi denedi, sonunda attı golü. Lukas Podolski, Galatasaray bir sıfır önde, elli dördüncü finalde. Podolski daha önce altıncı ve on üçüncü dakikalarda gole çok yaklaşmıştı. otuz birinci dakikanın ilk saniyelerinde uzak direk dibinde topu kafayla ağlara gönderdi ve finalde Galatasaray bu golle bir sıfır öne geçti değerli izleyenler. İşte gol. Denayer'in kafası, tamamlayan Lukas Podolski.